Agalar ve hanım agalar, hepiniz tekrardan mağarama hoş geldiniz. Ben Yiğit ve bugün sizlerle birlikte yine Growtopia oynuyoruz. Çok şaşırdık, devam ediyorum, evet. Oh yeah. Aman yarabbi, neredesin? Burası neresi? Wow, bu kadar gemi nereden buldun? Wow. Tamam neyse, saçmalamayacağım. Acık para harcadım. İçerik çıkması lazım, yapacak bir şey yok. Oyuna yeni eklenen şeylerden bahsedeceğiz bugün sizlerle birlikte. Hemen şuradan bakıyorum, almıştım. Nerede o, nerede o? Growpass'e bakacağız. Yeni world'ümüz var, bir megafon basacağız. Birkaç V L atacağım. Bir de Ultra World Spray diye bir şey gelmiş. Çok gereksiz bir şekilde harcayıp saçma bir içerik çıkaracağım sizlere. Çok hızlı konuştum. İlk olarak burada uslu uslu duran Road to Glory aldım ki süper supporter da olabileyim. İleride guild muhabbetleri olacak. Onları sonra açıklayacağım. Ve böyle bir item'ımız eklendi oyuna arkadaşlar. Ultra World Spray diye geçiyor. Diyor ki dünyada bulunan bütün ağaçları anında büyütüyor. Yani süreyi tamamen bitiriyor. Normal bir spray gibi bastığın anda dünyadaki bütün ağaçlar bir anda hazır oluyor. En fazla otuz günlük ağaçlarda kullanılabiliyormuş. Ve bu item untradable, yani trade edilemiyor ve sadece World Owner'ı tarafından kullanılabiliyor diyorlar da diyorlar. Bundan iki tane aldım. Deneyeceğiz. Ne yapacağım? Tabii ki bunu çok saçma bir şekilde kullanacağım. Çok verimli yerlerde kullanılabilir. Yani bundan alacaksın üç beş tane, bat bat basacaksın legendary e, item yaparken ağaca. Çok rahat bir şekilde kurtulacaksın. Ama daha mantıklı yolları da var yani, illa bunu almana gerek yok. altmış V L falan da hallediliyor. İyi. Ama olsun. Ben fantezi seviyorum. Öyle gereksiz hareketler yapmayı da seviyorum. Beni bilen bilir. <laughs> e, o yüzden bugün bu spray'i Laegreid Farm'ımda kullanacağız. Onun dışında Grow Pass'imiz var. Grow Pass'imizi inceleyeceğiz biraz. Şöyle Grow Pass'e girelim. Daha basmadım. Evet, ilk item'ı almışız. Neymiş bu? Master Magic. Become a master of magic arts and conjure runes to do your bidding. Wow. Bu aura gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Gördüydüm bir yerde. Neyse, hiç uzatmıyorum. Hop, selamun aleyküm. Bastık Grow Pass'imizi misler gibi. Hop, selamun aleyküm. Daily Gems'imizi claimleyelim. Role Quest'imizi yaptık. Life Goals'umuza bakacağız. Geiger'imizi yapalım. Lobster'ımıza yem koyalım. Okey. Hemen dönüyorum. O Allahu Ekber. Bayağı almışız. Şunu bir, evet, Master Magic'imizi aldık. Şimdi şöyle kıyafete tıklayalım abi. Üstümdeki her şeyi çıkar lütfen. Böyle deyince de bir <laughs> garip oldu. Evet. Takıyorum abi item'ı. Vay, şekil ha. Baya güzelmiş. Bunun diğer rengi ne? Sonda verdi. Bakayım. Olur mu olur. Ay. Oh, şerim. Allah'ın kedisi. Ayağımı ısırdı. Bu mavi güzel. Bu kullanılır. Ee, bu ne? Daha fazla space lazım diyor. Peki abi. Şöyle.
Mesaj geldi gene. Şöyle abi, bu ne? Okey, bunu da aldık. Grow Voucher verdi, güzel. Grow Token verdi bir tane. Gayet güzel. Bu neymiş? Fishing Chest, Supply Crate. Okey abi. Tam buraya kadar alabileceklerimizi aldık. Master Magic'i alabiliyor muyuz şu an? Ee, neyse. Oo, vurma efekti de var. Doktor Strange şekli diyorsun ha. Kardeşim portal açarım. Uçarım kaçarım. Güzel itemmiş. Sevdim. Hmm. Tabii bununla birlikte o kanat da ta- Wow! Kanat da takabiliyoruz bununla birlikte. Healing Tome takabiliyoruz. Güzel. Ananı avradını. Oğlum bunun mavisini takarım ben kesin. Ejderha. <laughs> Sikim onu da takabiliyoruz. Oğlum bunu, <laughs> bunu neremize takıyoruz tam olarak bu item'ı çözemedim. Bayağı iyiymiş bu arada. Acayip hoşuma gitti. Güzel. Dur bakayım. Şöyle bir tane şeyimizi takalım. Golden. Neydi lan bunun adı? Halo. Ee, giymediğim bir şey kaldı mı? Ayakkabı da taktım. Oğlum giyecek bir şey kalmadı lan. Neremize takıyoruz harbiden biz bunu? Garip. Neyse elime ee, Geiger'ı takayım da şarj olsun. Güzel abi. Bayağı O P. Ya bunun mavisi herhalde güzel durur. Dur bakayım. Bu imeceye gidelim mi? Mavisi nasıl duruyor? Evet. Vay, mavisi de güzelmiş ha. Şero susar mısın oğlum? Güzel abi. Oo mavi şu, şu morlu falan bu bayağı güzel olmuş. Ne yapmış lan bu? Yiğit bunu beğendi. Yiğit bunu harbiden beğendi. Nice hocam. Ee, dediğim gibi ilerleyen bölümlerde zaten Growpass'in devamına bakacağız. Sizlerle birlikte yapıyor olacağım. Onun dışında ne veriyor? Bir tane bu neymiş? K-Blast veriyor. Tamam. Megafon veriyor. İki tane Grow Token. O dört tane Grow Token veriyor. İki tane Megafon veriyor. Whistle veriyor. Crate'ler veriyor. Snapo bilmem ne. Neydi bunun adı? Extracto Snap. Block Machine veriyor. Bu neydi? Locus Mastery Box. Bunları açarız. Güzel. Okey abi. Bunları aldıkça kullanırız. Şey yaparız. Okey. Şimdi ben bir gideyim. Laygrid Farm'ı ayarlayayım bir tane. Sonra spray kullanalım. Neden mi? Fantezi olsun. Ve evet. Şimdi şöyle bir gidelim. Şuradan laser grid alalım. Çok güzel tekli çıkardık. Şöyle. Bunu da buraya ekelim. Ve evet. Kader anı. Şöyle bir infosuna bakalım. Basıyoruz. Hazır mıyız? üç, iki, aman bas. <laughs> Eee, there are two thousand four hundred eighty-four ungrown trees that the spray will work on. Are you sure you want to use the Ultra World spray on this world? Evet abi. <laughs> <laughs> Sese bak. Boom. Hazır. Bayağı güzel. Evet. Az önce otuz beş lirayı nasıl çöpe attığımı izlediniz. Teşekkür ederim. Şimdi nerede benim Dreamcatcher'ım? Okey. Let's go. Ben bunları toplayayım geleyim. Evet. Burada videoda şey yapmayı unuttum. Lagert'leri falan kırdım arkadaşlar. Şey yaptık. Şimdi ee, yeni milli gururumuz YouTuber World'unun açılışını yapıyoruz. Kardeşim değiştirme onlar. <laughs> Agalar ve hanım agalar. Yeni milli gururumuz YouTuber erken açılıştadır. <laughs> Ya olmayacak şeyi çağırdın şu an bak. Blok yiyecek S B amına koyayım. Dur atmıyorum. Yazıyorum hala.
Şu an kasino ve şey spam oluyor. Hile spam oluyor.
Agalar ve hanım agalar videodayız. Yeni world. Hediyelerim var. Ananı sikeyim, attım yanlışlıkla.
Yalancı.
<laughs>
altmış lan.
Shift'e basacaktım amına koyayım, enter'a bastım.
Oğlum dört tane kaç tane
Hit that slow reload, night ride, I'll take any road. On my, on my way to go, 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 go. Flashback, hit that slow reload, night ride, I'll take any road. On my, on my way to go, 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 go. Burn me alive with your cutting stare, crushed in the dive of your flooding prayer. I wanna taste of your freedom. I wanna taste of your freedom. Frozen inside when you're not there. Weight of the world on me, I don't care. I wanna taste of your freedom. I wanna taste of your freedom. Give me a taste of your freedom. Oh, could you set me free? I wanna know. I just wanna taste of your freedom. Oh, I just wanna taste of your freedom. I just wanna taste of your freedom. I just wanna taste of your freedom. I just wanna taste of your freedom.
Ay. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim. World'un adı YouTuber. Buraya gelmeyi unutmayın. Oyun alanları yapacağız. Çekilişler, hediyeler vesaire vesaire. Burası sürekli aktif kalacak. Sizleri de bekliyorum. Kendinize cici bakın. Biz burada eğlenmeye devam ediyoruz. Siz de gelin. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.